Elimde saydım var, kalbim karıştırır aklımı. Senin benimlik var elinde yaş gibi anladım az uzun yere geldim. Bir bak bakışları nimet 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 kimindir belki de peşimde kimler kimler var. Aklımı aldın sen ver geri ne olur ne olur ne olur ne olur yardım et yarabbim sen boynları boncuk boncuk boncuk. Ne güzel söylüyor. Şuradaki televizyondaki kişi kıza bak ya. Yardım et yarabbim sen. Azıcık da sesi geliyor. Evet ya. Of, ünlü olmak zor olmalı ama gerçekten de ünlü olmayı çok istiyorum. Yardım et yarabbim sen. Evet, yardım et yardım et yarabbim sen. Ne olur yardım et yarabbim sen. Ya bu kızı da çok seviyorum ünlülüğünde. Keşke ben de böyle bir şey olsaydım. Ama benim yeşil gözlü, turuncu kafalı bir saçım var. Ondan daha şanslıyım eminim. Zaten mutlaka para önemli değil ki. Olsun ya. Bu şarkıcıya bayılıyorum. Yardım et yarabbim sen. Gözleri boncuk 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 boncuk. Yardım et yarabbim sen. Gözleri boncuk boncuk.